Samsun İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Toplum Destekli Şube Müdürlüğü ekipleri Ramazan Bayramı öncesi bilgilendirmelerini arttırdı. Ekipler şu anda vatandaşlara elimde görmüş olduğunuz bildirileri dağıtarak çeşitli suç ve suç unsurları hakkında uyarıyor. Evet, bakalım ekipler vatandaşlar hangi konularda uyarıyor, bir kulak verelim.
Arkada değil, özellikle parmağı kapalı bir şekilde ön tarafta tutuyoruz. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Kadesi de muhakkak telefonumuza yüklüyoruz, tamam mı? Anlaştık. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun, iyi günler. Yükleyemedim mi? Muhakkak telefonla kodesimizi yükle. Gerçi TC kimlik kartı var mı? Görüyordun, hatırladın mı?
Merhaba. Gel gel bakalım. Gel. Konuşalım mı? Ne o? O ne? Oje. Nereye süreceğiz? Tırnaklarımızı. Olur mu? Gel ben tırnaklarımı süreyim. Olmaz mı? Vermeyecek mi?